Ee, eğer vücutta kanamayı kontrol eden trombosit dediğimiz hücrelerin düşüklüğü söz konusu olursa bu damar e, hasarlarının onarılması da yetersiz olacaktır. Ve buradan e, cilt altına kanamalar olacaktır. Kanamanın büyüklüğüne göre mesela toplu iğne başı büyüklüğünde ise biz buna peteşi diyoruz. Daha büyüklerde ekimoz ve purpura söz konusu. Burada trombositlerin e, genelde düşüklüğü söz konusu ya da bazen fonksiyonları bozuk olabilir. E, sayı yeterlidir ama yeterince fonksiyon görmez. Bazen de damarsal bir patoloji söz konusu olacaktır. Dolayısıyla peteşi, purpura, ekimoz gördüğümüzde bir kan hastalığını düşünmek ve ona uygun bir araştırma yapmak gerekir. Mesela bir periferik yaymada trombositler yeterli mi değil mi? Ya da bazen bir löseminin belirtisi bile olabilir. E, peteşi, ekimoz, purpura. Ya da çok basit bir nedenle mesela çok aşırı öksüren ya da bir e, şiddetli ağlama krizinden sonra yüzde de bu tür e, peteşiler görebiliriz. Bunlar geçici durumlar. Yine bizim için önemli olan bir neden de meningokok hastalığı. Meningokok bir bakteridir. Sepsis ve menenjite sebep olur ve saatler, dakikalar içinde bile ekimozlar çok geniş alanlara yayılarak e, nekroza kadar gidebilir. Son derece ciddi bir hastalıktır. Çok hızlı ilerler. Uygun tedavinin bir an önce başlaması lazım ki çok hızlı şok ve hayatın kaybına kadar gidebilir. Dolayısıyla biz peteşi, purpura, ekimoz gördüğümüzde meningokok hastalığını e, mutlaka akılda tutmamız gerekiyor ve bunun dışında bir kan hastalığı, trombosit sayısının yeterliliği, fonksiyonların yeterliliği ya da bir damar patolojisini mutlaka düşünmemiz, bir löseminin olup olmadığını ekarte etmemiz gerekir.